Bu sene fuarımızın 30. yılı. 1000 metrekare ile başlamıştı bundan 30 yıl evvel. Bugün 51 bin metrekare bir alanda 1250 katılımcıyla ve 80 bin profesyonel ziyaretçiyle 30. yılımızı kutluyoruz. Bu 80 bin profesyonel ziyaretçinin yaklaşık 16-17 bini yurt dışından gelenler oluşturuyor bu sene. Bu da yaklaşık 100 uçaktan fazla ziyaretçi getiriyoruz demektir. Fuarımız dünyadaki en önemli ambalaj fuarlarından bir tanesi. 80 bin ziyaretçi çok büyük bir rakam. Bizden daha büyük fuarlar var. Mesela Interpack Almanya'da 200 bin kişi katılıyor ama onlar 3 senede bir yapılıyor. Bizim fuarımız her sene yapılıyor. Her sene yapılıp da 80 bin ziyaretçinin geldiği nadir fuarlardan biri. Benim şirketim Sarten Ambalaj. Biz metal ve rigid plastik ambalaj üretiyoruz. Gıda, endüstriyel ürünler ve kozmetik alanında ambalaj üretiyoruz. Biz üretimimizin direkt olarak %35'i kadarını ihraç ediyoruz ama diğer bir %35'i de içine dolup ihraç ediyor. Onun için yani ürünlerimizin %70'i yurt dışına gidiyor. İhracatımız 100'ün üzerinde, zaten hep söylediğim ihracatla büyüyelim. Yurt dışı pazarlara gidelim. Avrupa hemen yanımızda. Oraya daha fazla ihraç edelim. Orta Doğu gelişiyor ve gelecekte hep olumlu düşünmek istiyorum.